Siz ne yapıyorsunuz bu hal ne? Kız! Ne yapıyorsunuz? Ay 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 hep bütün saçları ıslanmış. Sen ne yapıyorsun Mira?
Hayır yapıyorum.
Kızım o pis su değil mi? Niye içiyorsunuz?
Hayır ama ama bir de biri biri banyo yapıyor.
Hayır pis su değil ki.
Banyo yapıyorsunuz. O suyla. Hem içiyorsunuz hem saç yıkıyorsunuz öyle mi?
Hayır ben içeceğim içeceğim.
Anneciğim, anneciğim bir şey söyleyebilir miyim?
Hayır. Ay.
Onunla var ya sadece madem öyle saçlarınızı yıkıyorsunuz öyle devam edin. İçmeyin anneciğim. İçme güzel kızım. İçme çocuğum. İçme evladım. Anneciğim, anneciğim yapmayın.
Hayır. Hayır hayır.
Hayır annem yapmayın. Ay bak şuna bak. Şu şaşkın ördeğe bak. Şu tipe bak. Şu tipe bak. Şu tipe bak. Şuna bak. İçme diyorum hala içiyor. Kızım içmesene o suyu. O su içilmez artık bitti.
Hayır içeceğim.
Bak en güzelini Hira yapıyor. Yap Hira. Oo, yıkadı vallahi. Kardeşini yıkadı. Kızım siz ne yaptınız ya? Şu odanın haline bak ya. Şu odanın haline bak. Her şeyi dökmüşsünüz. Döktüğünüz gibi bir de sırılsıklam olmuşsunuz annem ya. Hadi neyse biraz sonra banyo yapacağız zaten. Önemli değil.
Burada banyo yapıyoruz biz.
Burada banyo olmaz. Bu sizin yaptığınız banyo. Bir de ben yıkayacağım sizi. Değil mi Hiroş?
Biraz hadi ben de ben de.
Değil mi Hiroş? Ay ikisi de birlikte ellerini sokacak. Bak sıkışacak elleri oraya görüyor musun? Kızım kim yaptı bu? Kimin fikriydi bu suyu getirmek buraya? Aa, çok ayıp, çok ayıp. Miracığım, niye kardeşini yoluyorsun anacığım? Yapmayın güzel kızım. Yapmayın çocuğum.
Yok yok hayır.
Anneciğim o içilmez artık. İçilmez annem.
Hayır hayır. Hayır.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Ben de günah işledim. Ay işte bütün suyu döktünüz.
Aa!
Gördünüz mü?
Hira hadi içelim.
Hayır içmeyin. Bütün suyu döktüler. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bütün suyu döktüler. Olacağı buydu zaten. Yani olacağı buydu zaten.
Biraz niye?
Tamam bitti artık. Tamam bitti. Üstünüzde sırılsıklam. Ay kızım niye döküyorsun annem ya? Niye döküyorsun anneciğim ya? Tipe bak tipe. Sırılsıklam olmuş her taraf. Hadi yürüyün banyoya bakalım. Hadi. Herkes banyoya. Hadi bakalım.
Niye?
Yeter bu kadar pazar günü akşamı oyunu. Hadi. Herkes banyoya.